Yok be ama siz geçersiniz.
Yangından dolayı çok zararımız var. Hayvanlarımızın bütün barınakları, yiyecekleri, içecekleri, her şeylerimiz yandı. Zararımız çok. Bir yıldan fazla zararımız var. Şurası e, hayvanlarımızın yiyecekleri barındırdığımız yemlik, yarmalarımız, odamız vardı, televizyonumuz ayrı, buzdolabımız ayrı, her şeyimiz ayrı. Yatak yorganımız demiş. Bütün zararlar yani. Çok aşırı bir zararımız var yani. Hissetmedik derken karşıdan Şenköy, Şarköy tarafından ilk çıktı. Şenköy'e doğru geldi. Oradan da o kadar hızlı bir şekilde geldi ki rüzgar çok aşırı sert olduğu için ne oldu yani uğradığını biz de şaşırdık. Birden arabalar geldi. Boşaltın burayı dediler. Yani o kadar ani. E biz de dedik bari hayvanlarımızı dışarı çıkaralım. Hatta onları bile dediler yani siz canınızı kurtarın. E biz hayvanlarımız, canlı hayvanın göz göre göre yanmasına razı olur mu gönül? Olmaz. Biz de hayvanlarımızı kurtarmaya çalıştık. Ama maalesef düzenlerimizden çok zarar var. Çok.
Peki büyük
Çok büyük üzüntü içerisinde. Hatta iki tane düvemiz kayıp, küçük hayvanlarımızdan kayıp. Kayıplarımız da çok var. Allah yardımcımız olsun cümle alemin. Devletten de yardım desteklerini bekliyoruz inşallah.
Peki.
Ya şimdi bir gün ben davarlardadım. Dediler yangın var. Baktık o yandan geliyor. Geldik daha karşıda ama evet, yangın var oradan bu oradan. Sonra ben gene işte ulaklar yavrular hep oradadı. Dediler çıkar. Jandarma geldi çıkar dedi. Çıkardım aldım doğru anaların yanına getirdim. Orada.